Merhaba arkadaşlar. Bugün beş Kasım. İçimizdeki Kapıları Açmak kitabımızdan yılın her gününe özel ilham verici mesajımızı okuyorum. Ben Emine Uğur. Sesli Sayfalara hoş geldiniz. Tüm yaşamla birliğini kabul et. Benimle olan birliğini kabul et. Bizim birliğimizi kabul etmek için değerli olmadığını zannederek bundan çekinme. Bu değersizlik duygusu bireyleri benden, yaratıcılarından ayıran şeydir. Çok uzun bir süre boyunca insanlara sefil günahkarlar oldukları ve benimle birlikte yürümek ve benimle konuşmak için değersiz oldukları söylendi. Çok uzun bir süre boyunca onlar kendilerini benden ayırdılar. Ta ki artık beni bilmeyinceye, benim onların içinde olduğumu fark etmeyinceye kadar. Benim hakkımdaki bu tüm yanlış kavramları sonsuza dek kendinden uzaklaştırır. Ben sevgiyim. Ben senin içindeyim. Bizim birliğimizi neşe ve hayranlıkla kabul et. Onu küçük bir çocuk gibi kabul et. Ve bunu zihninle açıklamaya çalışarak zaman ve enerji kaybetme. Eğer bu yaşama aklınla yaklaşmaya çalışırsan çok zaman kaybedersin ve onun sadeliğini göremezsin. Benim yollarım sadedir. Onları kendin için karmaşık hale getirmekten vazgeç. Evet arkadaşlar, altı Kasım'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.